Biz amin alamin hepimize amin.
Ne yapalım?
Erik, erik.
Tamam. Erik de yapacağım. Karpuz da yapacağım. Başka ne istiyorsun?
Üzüm bir de şey portakal.
Üzüm. Tamam. Bana bak. Üzüm, portakal yok şu anda.
Portakal.
Şimdi pazarda şimdi portakal zamanı değil.
Hayır, pazardan.
Portakal ne zaman oluyordu? Kışın oluyordu. Unuttun mu akıllım?
Kışın olsun.
Sessiz ol. Sessiz ol.
Kışın olsun. Sonra pazardan alalım. Sonra da onu eve getirelim. Keselim, yiyelim.
Tamam, anlaştık.
Buz olsun o da.
Bana bak. Buzlu yapacağız. Tamam. Bak. Şimdi bislami yapacaksın burada. Güzel yap.
Şu onun
Oraya bak. Hani dua et onlara. Tamam mı?
şey bak şey bir şey diyeceğim.
Onu yapma. Hayır. Bak aslan anlaştığımız gibi. Ama hepsinin bir şey diyeceksin. Hiç bitmiyor senin söyleyeceklerin.
Eskiden ben böyle yapıyordum.
Evet.
Ben de öyle yapmak istiyorum.
Tamam. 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 Dur bir. Şimdi ellerini aç.
Biz amin alamin hepimize amin. Oldu mu?